Emekli olamayan çiftçiler sebep olarak Yenişehir Ziraat Odası'nı görüp tepki göstermek amacıyla organik gübreyle Yenişehir Ziraat Odası'nı basmış, gübreyi hem binanın girişine hem de aracın üzerine atmıştı. Yenişehir Ziraat Odası Başkanı iken Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir Belediye Başkanı adayı olan Sadi Aktaş, yapılan protestoya yönelik Line T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Zamanlama olaraktan seçimlere az kalmış. Bunu altı ay evvel yapsa deriz ki ya tamam adam işte dertlidir, işte bundan yapıyor. Ama dün yapılan olay tabii ki üzücü bir olay. Benim şahsıma değil, anayasal bir kuruluş olan on dört bin dokuz yüz kişinin üzerine serpilmiş bir pisliktir.
Aktaş, çiftçilerin emekli olamayışları ile ilgili de konuştu.
iki bin on beş yılında bu denetlemeyle ilgili, düzensiz ödemelerle ilgili bir genelge gönderilmiş. Türkiye genelinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı birimlerine göndermiş. Düzensiz ödemeler bu yasaya göre durdurulmuş, denetim yapılmış, düzensiz ödemesi olanlar Bağkur'dan emekliliği durdurulmuş.
Konuyla ilgili Ziraat Odası hakkında suç duyurusunda bulunanlar olmuştu.
Dört kişi Ziraat, Yenişehir Ziraat Odası'na suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunda bulunan arkadaşların Ziraat Odası suçsuzdur diye kararları ellerine tebliğ edildi. Şu anda Çelebiköy'den, e, bir arkadaşımız bu işte kazandı.
Burcu'ndan bir çiftçi olduğunu biliyoruz bunların.
Çiftçi Burcu'ndan var, Alaylı Köyü'nden var kazananlar. Bu şekilde süreç devam ediyor.